Merhaba, bugün MailStore üzerinde Microsoft Exchange Server'dan nasıl arşiv alınır bunu anlatmaya çalışacağız. Hemen hiç vakit kaybetmeden e-postayı arşivle menümüze tıklıyorum ve Exchange Server üzerinden yedek alacağımız için Microsoft Exchange seçeneğini seçiyorum. Karşıma çıkan pencerede 4 tane seçenek var. Okuduğumuzda zaten oldukça anlaşılabilir seçenekler. Mailbox olarak Exchange Server'da tek bir mailbox'tan, tek bir posta kutusundan yedek alacaksak en üstteki birinci seçeneği seçiyoruz. Birden fazla mailbox yedeğini, arşivini almak istiyorsak ikinci. Ortak bir grup varsa mailbox'ta ve biz bunun arşivini almak istiyorsak üçüncü. Bir journaling, yani journal işlemi yapmışsak Exchange Server'ımızda da dördüncü seçeneği, e-postayı otomatik olarak al seçeneğini seçiyoruz. Ben bugün tek bir posta kutusundan arşiv alacağım için en üstteki seçeneği seçtim ve tamam dedim. Erişim biçimi olarak HTTPS kullanıyorum. Dolayısıyla herhangi bir IMAP ve benzeri erişim biçimi kullananlar buradan değiştirebilirler erişim biçimlerini. Herhangi bir SSL uyarısı da almak istemiyorum. Checkbox'ı aktif ettim bu yüzden. Hemen altında ana makine kısmı var. Ana makine kısmında da siz eğer bir şirkette çalışıyorsanız buraya domaininizi Exchange Server'da kullandığınız domaininizin ismine giriyorsunuz. Ben kendim Active Directory'de bir domain tanımladım kendime ve fatih.com domain controller name'imde, ismimde bunun girişini yaptım ana makine kısmına. Kullanıcı adım zaten administrator@fatih.com ve bu kullanıcı adına tanımladığım parolamı Exchange Server'da bu kullanıcı adımı tanımladığım parolamın girişini yapıyorum. Hemen onun girişini yapayım. Evet ve test ediyorum. Başarıyla bağlantı kuruldu diyor. Bir sonraki aşamaya, bir sonraki pencereye geçmek için ileri butonunu kullanıyorum. Baktığımızda zaten bu ekran daha önceleri de arşivleme videolarımızda dikkat etmişsinizdir. Birbirinin aynısı diyebiliriz. Burada ben gereksiz postaları, işte taslakları, silinen öğeleri ya da giden kutusu şu an default varsayılan olarak biliyorsunuz çıkarılmış vaziyette. Ben eklemek istersem yine buradan ekleyebiliyorum. Filtreleme yapmak istersem keza yine hemen altında şu tarihten öncekileri al diyebilirim. Ve Exchange Server üzerinde bugün arşivlediğim mailleri bir ay sonra sil demek istersem Exchange Server'da fazla yük yapmasın, yükünü biraz hafifletsin istersem yine hemen sil seçeneğinden bunu gerçekleştirebilirim. En az bir gün diyebilirim, bir hafta, bir ay, bir yıl benim belirleyeceğim veya buna farklı bir rakam da girebilirsiniz. Arşivledikten hemen sonra da silmesini isteyebilirsiniz. Ben herhangi bir şekilde Silme yapmasını istemediğim için asla seçeneğini seçtim ve devam ediyorum işlemime. İleri dedikten sonra hangi kullanıcıyla arşiv almak istediğimizi bize soruyor. Administrator kullanıcısıyla ben arşiv almak istediğimi belirttim. Administrator kısmına bölümünü seçiyorum ve ileri diyorum. Burada bir isim kullanmak isterseniz isim yazabilirsiniz. Eğer istemezseniz yazmayabilirsiniz. Kendisi varsayılan olarak atadığı şey kalır. Mesela Fatih Gül diyelim. Bitir dediğimizde hemen bakın burada maillerimizin arşivini başarıyla aldığını bize mesaj olarak, feedback olarak geri döndü MailStore. Burayı kapat dedim. Hemen yukarı bakıyorum, gerçekten alabilmiş mi maillerin arşivini. Administrator arşivi seçeneği gelmiş. Exchange Administrator. Gelen kutusu ve gönderilmiş öğeler. Ben diğer giden kutusu, silinenler ya da taslaklar gibi bölümü seçmediğim için gelen kutusu ve gönderilmiş öğeler başarılı bir şekilde, eksiksiz şekilde arşivlenmiş durumda. Exchange arşivleme bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.